Geldiniz. Aa, pet balım açılmış. Aç. Timsah. Timsah çıktı çıka çıka. <sighs> Neyse. Moral bozmak yok. Ve ben üçüncüyüm. 47 tane toplamışım sadece. Galiba en az topladığım olabilir. Hiç böyle toplamaya uğraştığım bir şey değil. Sadece gördüğümde alıyorum. Hiç uğraşmadım böyle. Ben çok toplayacağım diye hiç uğraşmadım.
Ay çok tatlı.
Ne çok tatlı.
Ne?
Ya sus. Başladı ya. Neyse.
Ne tatlı, ben ne yapayım?
Ya tamam tatlı anladık. 1 milyar kere kaç Ya bağırma, canlı yayındayım mal.
Benim suçum mu? Benim suçum mu? Ne?
Canlı yayındayım.
Biliyorum. Bana ne?
Bilirim.
Tamam.
Neyse.
Rahatsız olursan git odaya.
Havada duruyor ama oha.
Oha. Biraz ilerlesene. Ha, ilerleyince gidiyor.
Bir kişi var.
Ay ay. İçeri girecek sandım.
Şuracam olmasaydı bu arada içeriye giriyordu. Efendim. Cam açık içeriye girebilirler.
Ama girsin, çok tatlılar.
Hı. Bu arada ne olduğunu söyleyeyim. Camın önüne kuş yemi koyduk bizim kuşlarımız.
Bir de bak bir.
Ya bir dur.
Sana anlatacağım.
Bizim kuşlarımız var. Kuşların yeminden koyduk.
Ben sana anlatacağım.
Kuşlar ya bir dur.
Bak şu
Sokak kuşları geliyor, onu yiyor. 3 tane falan geldi az önce. Bir de neyse bu kadar.
Baksana bana şey guard geldi, bana siyah guard.
Hı?
Şöyle dedi. Oyunu kazanabilirsin ama bir şartım var. Ben de siyah ol dedim. Ben şöyle dedim. <laughs> Hayır dedim. Öyle dedi bana.
Açtım. Benimkine bakın. Arkadaşlar siz bir şey fark etmediniz mi? Bayağıdır video atmıyoruz. Canlı yayına girmiyoruz. Yani sadece bir gündür. Ama video 12 gün... Ay 12 <laughs> diyorum. Bir gündür atmıyoruz işte. Nedenini ben de bilmiyorum işte. Zamanımız olmuyor. Zaten dün de atamadım. Dün de AVM'deydim. Bugün de markete gittik. Yani market dedim uzakta yani. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Biz kedi aldık eve ama şey böyle sokaktan. Her şeyini falan aldık. Ondan sonra işte lıydı ya, ev kedisine benziyordu. Annem getirdi onu da metrodan. Ondan sonra böyle eve aldık kediyi, tamam mı? Banyo yaptırdık. Ondan sonra üzerinde annem baktı pire vardı. İşte pire. Ondan sonra pireyi böyle kedi camdan tuttu ama atmayacak. Böyle şey neydi? Fön makinesiyle böyle üzerindeki pirelerin bazılarını attı ama diğerleri kaldı. Ama biz pire ilacı almaya gidecektik. Ama o zaman geç olduğu için pet shop'a gidemedik. Kapalıydı. O yüzden kediyi maalesef dışarıya bırakmak zorundaydık. Zaten sokak kedisiydi. Yani bence bir şey olmaz. Ama çok istiyordum. Eşyaları burada. Ev kedisi alırsak ev kedisi büyük ihtimalle alırız.
Kabul
Yani bir dur. Ev kedisi alırsak onu kullanacağız işte eşyalarını. Kumlu falan attık. Kumlu, neyse.
Attık mı kumunu?
Hayır böyle neyse. Allah'tan ekstra böyle oyuncak falan almamışız. Ama keşke bırakmasaydık ya. Ama pireliydi, ne yapalım. Bize geçer diye ödümüz koptu. Ama kedi çok sevimliydi ya. Gözleri boncuk gibi. <laughs> Frontman'ın bu arada alakası yok frontman'le.
<laughs> Bu ne?
Çok şükür 25 kişiden biri like attı. <laughs> O ne? Erkek vücutlu kız.
<laughs> Benimle alakası yok. Şu frontman'a bak.
Niye öyle duruyor?
Ne bileyim, AFK yapmış.
Neyse tamam.
Bununla izledim.
25 kişi, 27. Ben de gözükmüyor mu sohbetler? <sighs> Bakalım. Hata vermişsin. Yok.
Yok. Yok.
Ha gözüküyormuş. Ha gözüküyormuş. İyi ama yani 15 kişiden biri bile sohbet yazmıyor.
<laughs> Bebek ağlıyor.
Bebek ağlıyor. Hatırlamadım seni. Kim ağlıyor? Bakayım ya. Cama çıktı ondan.
Camı kapat ya.
Hayır.
450 ne alaka?
Ben de bilmiyorum, gözükmüyor. Allah. Dur hediyemizi alalım. Aa, ücretsiz bir şey gelmiş.
Bak sen 456'ya biri 450.
Aa, ayıcıklar gelmiş, eski ayıcıklar.
Sen bak bir birisi 456 450, birisi 459 diyor.
Ya dur, dur. Hatırlayamadım seni. Oo, neler gelmiş.
Limon çekirdek yiyor.
<clears throat> Abla şov. Bakayım listeme. Listemde ne var? Kaç kişi? Ama böyle arkadaş olursak böyle herkes diyecek. Herkes. Neyse alalım.
Ben bir error verenlere bakayım.
Şu an toplam bu kadar oyuncu var.
Ne yapayım?
2. Ay çok az. <laughs> Normal 456 kişiyle oynanırken biz 6 kişi.
Kim ağlıyorsa sussun. Camdan susun diye bağıracağım.
Bağır.
Köpek numarayı ne? Simbat teyze var mı? Camdan.
Ya bu
Kim al? Gizemli karakter ağlıyor.
Durdursana, kim ağlıyor?
Ben ne bileyim, gözükmüyor.
He.
Gizemli diyorum o yüzden. Ben sanki ismini söylemek istemediğin için yaptı. Su. Ay yeter. Bebek sus.
Ya bağırmıyorsun ki. Böyle bağıracaksın. Aa diye bağıracaksın işte diye. Aa tableti nasıl?
Sus diye bağır.
Yamuldu tabletin kılıfı.
Sıkıyorsa sus diye bağır.
Tabletin kılıfı yamuldu. <laughs>
Sıkıyorsa sen sus diye bağır.
Aa başlayak.
Sıkıyorsa sen sus diye bağır.
Sen ne? Ben mi?
5 kişi. Ben neyse arkadaşlarımı davet edeyim, sıkıldım ya. Şunlar nereye? Emre'yi bitirmişler. Zehra bir sesi kapatsana.
Tamam. 2 dakika sesi kapatıyor.